Google hesabınızdan çıkış yapabilmek veya oturumu kapatabilmek için öncelikle telefonunuzdan Google uygulamasına giriş yapın. Daha sonra sağ üstteki profil resmine bir defa tıklayın. Buradan Google hesabınızı yönetin seçeneğini seçin. Sonrasında yukarıdaki seçenekleri sola doğru kaydırarak güvenlik seçeneğine tıklayın. Ve burada sayfayı yavaş bir şekilde aşağı doğru kaydırdığınızda cihazlarınız başlığı altında tüm cihazları yönet seçeneğini göreceksiniz. Buraya tıklayın. Bu sayfada Google hesabınıza hangi cihazdan giriş yaptıysanız bunlar gözükmektedir. Buradan çıkış yapmak istediğiniz cihazın üzerine bir defa tıklayın. Bu esnada sizlerden Google hesabınızın yani Gmail hesabınızın şifresini isteyebilir. Şifrenizi giriş yaptıktan sonra bu sayfa karşınıza gelecek ve buradaki oturumu kapat seçeneğine tıklayarak işlemi sonlandırabilirsiniz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.